yirmi oldu.
Thank you for your patience.
Kapalı kartı kontrol ediyorum.
Bets closed. Good luck.
sekiz on dört kurpiyer. Kasa kapladım. Tebrikler kazananlarımıza box'umuza
Çok güzel be. Oraya da bir as. Ananı sikim be.
Eight offering insurance, thirty-one is payout.
ve altıncı box'ta
Amına koyarım, buna sigorta alıyorum abi.
Bahis açık.
Almıyorum lan.
Up there's
Bahisler kapalı.
Almadım.
Yavaş önemli.
on yok orada.
Ekstra bonuslar.
oh,
on yok orada. on yok orada be. on yok orada.
and we have three on the table.
Ay amını sikeyim.
Son saniyeler son bahisler için oyunumuza devam ediyoruz.
Thank you. Good luck to
Keşke alsaydım.
Bol şans. Bahisler kapalı.
Keşke alsaydım ya.
Pleasure on your bets.
Ulan. Neyse sıkıntı yok.
Şimdi beş açık kartımız sıralı kombinasyonu tebrik ediyorum.
Beraber kaldık.
on katı.
Bets closed. Good luck.
Bahislerimiz güzel. yedi var efendim.
Ya oğlum niye geldin sen? Oha.
Kato.
Ulan ne biçim kağıt bu kartları karmışsınız siz? Ananın.
Jack of spades for a door.
Bir kart eklemek ister miyiz? Müşteri. Küçük puanı kartlar için.
What about yourself?
Arkadaşlara bol şans diyorum. on puana kart tutuyoruz.
seventeen.
on sekiz.
Stand, stand, stand. Thank you. Hit on fourteen.
on sekizde kararımız.
Bir tane altı.
Up to door shows.
Aferin. yirmi değil mi o?
on sekiz. Loş kombinasyon yan bahis.
One here, so you
Tebrikler. on sekizden düştü.
Bu deste sadece onlulardan oluşuyor.
Thank you.
Aldık. on iki.
Galiba.
Betting time.
Double down. Fazla. on dört. Kararımız on dörtte.
Last seconds.
Lucky Bunny. on üç. Çok enteresan ismi.
Kapandı.
Lucky Bunny.
Bets closed.
İşte evet.
Good luck.
Kaldık. altıya on. Küçük. Küçük puan efendim. Efendim Johnny Sins oldu.
Karacağınız kağıdın anasını sikeyim ya.
Hoş geldiniz efendim Johnny.
So as for door. Congratulations. Sleep.
Güzel.
on üç.
Stand blackjack here.
He he amına koyayım he.
Bar tier twenty.
on beş.
Stand hit and five.
Kararınız
fifteen.
on yedi. Kaldı kapalı kartı kontrol ediyorum.
Out twelve next.
on üç kurpiyer, on sekiz kurpiyer. İkinci ve üçüncü box'umuzda beraberlik var.
Stand, stand, stand.
Önümüzdeki kutularda bol şans.
Thank you, door shows.
Bahisler açık.
Twelve, three,
Oha be. Bir tane daha on.
fourteen.
Vur bir onlu. dokuz olur, sekiz olur.
Four door.
Olur.
Congratulations, all the winners. Thank you. Good luck. Let's shuffle to clash.
Kontrol ediyorum.
Good luck.
on üç kurpiyer. on altı ve kasa.
Hadi be.
Alfa tebrikler kazananlarımıza önümüzdeki kutularda bol şanslar diliyorum.
Şuraya nasıl beceriyorsun on almayı ya?
Ten o'clock for door. About your seventeen. Stand. Uh, sixteen.
Bunu yirmi yapalım, bunu toplayalım sabaha kadar inşallah kanka. Dönmeye çalışacağım da bakalım. Pek iyi gitmiyor şu an.
Seventeen for now. Stand.
Bol şans.
Here, twelve next.
Bahisler kapandı.
Stand and hit.
üç, on dört.
Grand.
Kaldınız, kapalı kartı kontrol ediyorum.
Start. Do shows.
Şu kaç?
sekiz, on üç,
thirteen
Evet.
kasa, on dört, fazla.
Vur onluyu şimdi be artık.
and fourteen.
Fazla, evet. Güzel tabii, tebrik ediyorum. Kazandınız.
First for door.
Güzel.
Kartlarda bol şans.
Güzel.
Congratulations for the table.
Mesela.
Thank you. Good luck. Betting time, place your don't forget about your options.
Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Hani sen dedin ya kanka. Yerde on kalmadı. Bu masayı sal dedin ya. Yerde yani destede on onlunun az olması mı bizim işimize gelir, olmaması mı?
Last seconds.
Kapanmak üzeredir bahisler.
Bets closed. Good luck.
Bol şans. Mesela kart gelecek. Oturdan sonra kart kartından basıyorum.
Güzel bir double. Şu double'ların gelmesi lazım işte.
Five first for door and blackjack on the table.
Yer şurada on olması lazım. Lütfen yavrum.
Congratulations, double down
Onun üstüne kaçık kart?
on ya da az.
yedi.
ten. And and ten, down on eighteen.
Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Çok iyi.
Door shows sixteen
Kaldır.
Boz şunu be.
altı.
and eighteen. So pushing to three.
Olur, olur. Double geldi. Diğer elde beraber iyi.
Congratulations.
İyi, böyle olur.
Couples blackjack and double down for deck.
on üç.
Hadi yavrum.
Thank you. Good luck.
Aranız.
Betting time, place your bets.
Yani
on iki, on sekiz
Last
yerde on,
hamleler.
second, check your time.
onlunun az olması demek benim double'larıma onu da az verecek anlamına gelir.
Üçüncü box kazandı. Üçüncü boxla beraberlik var. Hamzalarda bol şans seyirler.
O yüzden ama yere de onlu bilemedim.
Never bet, good luck.
Kart kapanması ben kartları oynayacağım.
Güzel. yedi ver be.
Jack of spades for door. What about you? twenty here? Stand. Uh, your turn. Stand fourteen, fifteen, fourteen, and here.
Çok iyi be. Çok iyi yavrum. Oraya şimdi bir yedi sekiz böyle çiçek gibi.
So it's size stand.
Hadi canım. He he anladık amına koyayım.
Thank you, shows.
yedi sekiz dokuz.
Uh, here, and we get three pushes on the table.
Siktir.
Thank you. Good luck. Betting time's on. That's close. Good luck.
Güzel. Buraya da bir hadi be.
King up first for door. Would like to double down and left.
Double değil yavrum ama on ver yine de.
It's twenty-one.
Güzel.
Yes, what about your
Güzel. Eyvallah. Salağa bak, salağa bak. Eşek işte.
start hit? Too many. Two shows. Uh, blackjack here, unfortunately. Thank you. Good luck.
Bunu biliyorum evet.
Betting time.
Ee, Avrupa'da yayıncılık yapıyor galiba. Yabancı bir yayıncı galiba.
Ama o mu yani bilmiyorum ki. Belki de olur, bil-, bil-, bilmiyorum ki.
That's close. Good luck.
Önemli değil kim olduğu. Çok güzel be yavrum.
Jack of diamonds for door. Left double diamond.
Vurmuyorum double ya. Sistemi bozmayacağım. Onlu varken double yok. on ver bebeğim.
fourteen.
Olmadı. İyi ki de vurmamışım. Şimdi yan bahis alacağım bir dahaki tur.
Too many. Eight and eleven. twenty-one plus two shows. nineteen. Congratulations, got blackjack. Thank you.
Şimdi beş yüz lira yan bahis.
Good luck for buying and place your new bets.
Şöyle yapacağım. Şöyle. Roştel'in arkadaşlığın var mı? Dün senden söz etti sanki İngilizce. Yani arkadaşlığım yok ama ben ona arada host atıyorum falan.
That's close. Good luck.
Güzel. Blackjack. Çok güzel be.
Uh, ten first for door.
Öyle yavrum, eyvallah. Bir tur daha bir yan bahis.
Stand fourteen. Big sixty-one payout.
Emtuk hoş geldin kral.
And four sixteen.
Yok yok, bu free, free win sayılmaz bu. Yerde on var. Gizli blackjack olabilir.
twenty-one. Stand two shows. Ten more.
Olur.
For door.
Çok güzel.
Congratulations, comes blackjack.
Böyle winleri seviyorum abi.
Thank you. Good luck. Good luck.
Bir daha yan bahis.
Place your bets. One second. That's close. Good luck.
Güzel. Bu olmadı ya.
King of clubs for door. Black money here. Stand thirteen.
Ya bu çocuk on beşe niye hit atmıyor ya yerde on varken?
And that's twenty.
Ablacığım ilk önce beş ver bana. Şu salak üzülsün. on yap, sonra bir as ya da on.
And stand twenty.
Uh, hello, how should I continue the shuffle?
Evet, ilk önce beş. Olmadı. Şimdi de versen olur beş. yedi olur, altı falan. yedi bomba olur.
We help you.
fourteen.
Evet.
You can take some cards from the tower.
Amına koyayım. Tamam olsun. Yere bir yedi aç da şu yavşak kaybetsin.
Okay.
Hadi yavrum.
Thank you.
Good luck.
yedi sekiz açtın yere.
Um, two shows.
Evet. Ya!
Blackjack unfortunately. Thank you. Good luck.
Şu çocuk oturuyor. Kalkıyor, oturuyor, kalkıyor, yere bile çekiliyor amına koyayım bu oturdukça.
Playing time.
That's closed. Good luck.
Kral B T Bet'ten yüzümüz güldü sayende ama para çekerken yakının T C'sini istiyorlar, güvenilir bir yer mi orası?
Evet, devam ediyoruz.
Kral ben B T Bet,
Teşekkürler sağlık için. Bahislerimiz
It's for door.
B T Bet'le alakam yok ki benim hiç.
arkadaşlar şanslar diliyorum.
Offering insurance thirty-one pair.
Kartımız dokuz değerli arkadaşlar.
Abla arkadaki abilerin sesi daha çok geliyor. B T Bet'le hiçbir zaman bir anlaşmamız olmadı bizim.
sekiz. Kararınız nedir? Kart ister miyiz?
Geçen de biri böyle bir şey yazmıştı. B T Bet'le benim bir alakam yok ki.
Unfortunately, only the blackjack for door.
on dokuz.
Thank you. Good luck.
Kamran Bey kararı
O yazan kişi de B T, B T Bet'te parası kaldığı için yazmıştı.
Betting time.
on bir. İki katılmak ister miyiz? Zero hoş geldiniz. Kararı on yedi.
That's closed.
on altı. on sekiz.
Ekrem hiçbir kötü mesaj atmadım, hiçbir yorumda bulunmadım. Ben neden yirmi dört saat engellendim
Kazandınız ve bol şanslar.
Uh, Jack of spades for door.
yazmışsın Özgür de bakayım bilmiyorum ki.
Soft eight money for you.
Mesajlarına bakayım kral. Ver.
twenty-one, six,
Güzel.
Bol şans.
Kanka muhtemelen yanlışlıkla atılmış sana.
money.
Baktım da ben kusura bakma, ben moderatör adına ben senden özür dilerim.
on yedi.
Too many. Thirteen.
on altı.
Hadi be.
Too many. No shows. Nineteen.
Olur. Sıkıntı yok, berabere.
Eleven for you.
Ama birazcık kazandırman lazım yavrum.
Good luck. Betting time.
on sekiz. Kaldık.
Kanal mı yeni yoksa ben mi takipten atıldım? Nasıl lan? Takipten atılma diye bir şey yok ki oğlum.
Zero kararı.
Bets closed.
Hadi bir double. Şuraya bir dört beş.
Five of spades for door.
Olmadı abi, yine olmadı. Yer beş ama. Yer beş olur.
Kalmak ister miyiz?
Bad lights down.
Zero yirmide kaldık.
Kankam he. Buna da kırmızıya
beşe beşe kart.
Fix it.
bas da bari.
on iki.
Salak.
Lucky düşünüyoruz.
Four bets.
Ulan bu da ne ballı herifmiş. Benden bile ballı lan bu.
Nineteen.
on yedi. Tebrikler kazananlarımıza birinci boxumuz beraberlik var. Önümüzdeki turlarda bol şanslar.
Not hate. Hoş geldin kral. Hadi bebeğim şimdi sıra sende. On, göster marifetini bir on beş yirmi beş.
Two and two shows.
on açtın, gerisi kolay.
Üzeredir bahisler.
Evet, on beş yirmi beş. on var orada. Çek bebeğim onluyu.
Teşekkür ederim. Bahisler kapandı. Bol şans.
Thank you. Good luck. No more bets. Wish you good luck.
Ablacığım niye bu kadar yavaşsın sen de ama? Neyse kazandırsın da. Yavaş kazandırsın.
Hi again. Dealer shows five and have sixteen. Um, stand on sixteen and flex hit on ten. After hit you have twenty, you have side bet two straight and stand on thirteen, mm, twenty, stand on eighteen, stand on twenty, and let's see hidden card twelve, one more card, it's twenty-one.
Vur onluyu. Şimdi bana bir cesaret gelsin. Ananı sikeyim.
Wish you good luck in next round. No more bets, wish you good luck.
Olur. Double mı? Buraya bir yedi, buraya bir dört. Olmadı. Double güzel. Güzel güzel güzel. Yerde iki varken bölünmez lan o.
Dealer shows two, and let's split on two, six,
Bölünür mü acaba? Bir bakayım bir. Ben bölmüyormuşum. Ama bölünebilirmiş.
and card four, and six. In one hand you have eight, hit on eight, and after hit you have fourteen. Stand on fourteen, and in hand two you have sixteen, stand on sixteen, and um, Erkim you have nine, hit on nine, and after hit you have thirteen.
Hadi be.
Stand on thirteen, uh, and flex you hit on soft thirteen.
E, standart thirteen. Evet.
After hit you have soft eighteen.
Bu arkadaş kaldı. Kaç tane?
Thank you for your decisions.
Bir tane var.
Hit on eighteen, hit on fifteen, and double down on ten.
Olur. on olur olur. Verebilir yani. on vermesi lazım. Buraya bir on vermen lazım yavrum.
It's eighteen.
on sekizde e işte yani yerdeki iki çok tehlikeli ya.
After double down, hit on nineteen. See hidden card.
on çekerse yerde on var.
It's twelve.
on iki, yirmi iki.
One more card.
Vur.
It's twenty.
Vur ya amına kodumun şu kağıdını artık patlasın yer be. Of.
Wish you good luck in next round. It's betting time.
No more bets. Wish you good luck.
Allah belanı vermesin ya. Yere küçük al bari. Amına koyayım. on altı. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Dealer shows nine. Thank you for your pro decision, John. And R F M V M hit on thirteen. After hit you have seventeen. Stand on seventeen and Alchemy you have sixteen.
Ver yavrum.
Hit on sixteen. After hit it's too many.
yedi kere ananı sikeyim senin. Ne çok yedi verdin bana ya.
You have twelve, hit on twelve. That's too many. And stand on seventeen and Ekram sixteen. Stand on sixteen and fourteen. G B two. G W two. Stand on fourteen and that's hidden card. It's twelve. One more card, it's nineteen.
Ya amına koyayım yedi kere be. Ne yediymişsin amına kodumu evladı. Sen niye çekmiyorsun oğlum on dörde?
Wish you good luck in next round.
on dört elim be köpek herif. Tüh senin amına koyayım.
It's time for a dealer change. Wish you good luck with my colleague.
E bir git git. Amına koyayım. Bari giderken hızlı git.
Hello, welcome to the blackjack table. I am, my name is Mariam and I will be your dealer for next half hour.
Hadi ablacığım.
Thank you for your bets.
Evet. Yere küçük. Tamam olur olur. Tamam yere küçük aldın. Yere küçük. Yere küçük. Yere küçük. Bana şimdi şuraya bir sekiz dokuz yedi. Allah'ım.
Dealer's open card is three, thirteen, ten or thirteen, ten, need one more card,
Slow gitti. Ultra slow geldi amına koyayım.
twenty,
Şimdi bana altı yedi artık. Bir söylediğimi yap hadi.
you have high score, ten twenty, four, need one more card,
Hadi be. He he. Evet. Four evet. Tamam bir daha şimdi. Bir daha bir tane daha üç.
Seven. Need one more card.
Hadi. Evet. Amına koyayım olmadı.
Seventeen. Stand on seventeen. Twelve. Stand on twelve. And time to dealer scan hidden card.
Sen evet. Hadi lan. on üç.
Dealer score is five and dealer stand one more card.
on beş oldu. on beş. on beş.
Eleven and dealer stand one more card.
Ananı sikerim bir küçük çek şuraya be bir tane küçük lütfen ya. Ananı sikeyim yirmi bir mi oldun yani oradan?
I will check for next round.
Siktir git sen de amına koyayım, sikerim şimdi düşük baş.